Depremlerden sonra yeniden gündeme gelen sismik izolatörler hakkında açıklamalarda bulunan ESTÜ Sismik İzolatör Test Laboratuvarı sorumlusu Profesör Doktor Gökhan Özdemir, sosyal medyada bu işin çok pahalıya mal olacağı ile ilgili ifadeler yer alıyor. Aslında bu durum hiç de böyle değil dedi. ESTÜ Sismik İzolatör Test Merkezi sorumlusu Profesör Doktor Gökhan Özdemir, her bir depremin frekans aralığı olduğunu söyleyerek inşa edilen yapıların bu frekans aralıkları göz önünde bulundurularak tasarlanması halinde depremin yıkıcı etkilerini minimum seviyeye ineceğini belirtti.
Sismik izolasyon yöntemi aslında e, binalarımızı e, deprem hareketi sırasında, her bir depremin bu arada e, zengin içeriği olan bir frekans aralığı vardır. Eğer biz e, yapılarımızı bu titreşim aralığından, frekans bandından daha uzak bir periyoda ya da frekansa e, karşılık gelecek şekilde tasarlayabilir isek, depremin yıkıcı etkilerini minimum seviyeye indirmiş oluruz. İşte sismik izolasyonun yaptığı işte aslında bu. Binalarımızın titreşim periyotlarını uzatarak deprem hareketinin hasar veren o yıkıcı, o e, enerjiyi bir anda boşalttığı bölgeden daha farklı bir titreşim aralığına taşıyarak binalarımızda herhangi bir hasar olmasının önüne geçmeye yarıyor bu yöntem. Unutulmasın, binamızın boyutu büyüdükçe bu maliyetler çok daha aşağı seviyelere e, düşüyor. Örneğin bir hastane özelinden konuşacak olursak, kaba inşaatın yüzde üçüne kadar düşebilen bir orandan bahsedebiliriz. Dediğim gibi yüzde onluk bir oran standart beş katlı bir yapı için e, temsil edici olacaktır.